Bismillahirrahmanirrahim. Ol yanında. Allah deyip vur kalbine. Ey nefsim hep gel kendine. Yüce Rabbim çağırıyor. Dosdoğruca uy emrine. Hakkın yolu aşkla olur. Kalbinde rahmeti durur. Bırak dünya sevgisini. Dünya ukba senin olur. Ümidimiz Rabbimizden, Kur'an'ıdır rehberinden. Peygamberim iz bıraktı, ayrılmayalım izinden. Derdim vardır inilerim, Rabbim rızanı dilerim. Alemler şahit olsun ki, mürşidimi hep severim. Yürür peygamber yolunda, irşad eder tüm dünyada. Gavs Sakaleyn aşk menbaı, her durumda ol yanında.